Şöyle otur.
Şöyle otur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir tane daha alabilir miyim?
Yalnız bunlar yirmi beşerden elli kuruş.
Damağını çek kızın. Damağını çek. Lan hayır, baş parmağının iç tarafını kızın damağına yapıştırıp yukarı çek.
Komple alayım mı? Ben niye yapayım kendi yap?
Sen onları görmüyorsun.
Ha, görmüyorum.
Gör, sen kızın damağını çek, onunla ilgilen.
Yok, siz şöyle yaparsanız.
Bir tane şey merdiven bulun, hemen merdiven getirin.
Şimdi bizde krem yok ama bizim mamuller...
Arkadaşım sen onları görmüyorsun. Onlar dükkanın dışında.
Ben görmüyorum. Hanımefendi gö- evet görmüyorum. Va-
Evet. Ne oluyor?
Au, hop, hop, hop.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu...
Nuri, dükkanın içine niye koyuyorsun merdiveni? Bir şeyin, Ezgi'nin olduğu yere koy. Ha. Tamam. Biraz öne gel, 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 gel. Evet Ezgi, sen Rapunzel'sin.
Evet.
Saçın yere değene kadar çık merdivene.
Saçım yere değene kadar çıkıyorum.
Saçın yere de...
Evet.
Değene kadar inse mi acaba?
Sanki.
Değil mi?
Saçın yere değene kadar çık, sen beni dinle.
Tabii ki.
Tamam, nasıl yapayım hocam? Bana biraz yardımcı olursanız.
Ters.
Şu şekilde.
Tabii, ters.
Hayır, E- Ezgi yapma öyle, dekolten var.
Ah pardon. <laughs> Pardon, affedersiniz.
Ezgi'cim, yerin neresi olduğunu ben biliyorum, siz bilmiyorsunuz.
Evet. Tamam. Siz bana dur deyin, çıkıyorum hocam.
Tamam çık.
Bu beni taşır mı hocam?
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Ezgi manyak mısın? Onunla badana boya yapıyorlar.
Tamam.
Evet. Tamam, orada kal Ezgi.
Burada.
Sen ne giydin altına? Evet İpek, sen de yanındasın. Yanındasın sen de.
Bu taraf iyi mi?
Evet. De ki anne saçım çok kırılıyor, bana saç kremi bulur musun?
Of anneciğim, saçlarımı yıkıyorum, yıkıyorum ve çok kırılıyor. Bana şöyle güzel bir krem bulur musun?
İpek sen kızına karşı çok sertsin. Bıktım senin saçından, koca da bulamadın falan tarzı.
Bıktım senin saçından. Koca da bulamadın zaten. Bu saçlara hangi koca gelmez?
Belki de koca vardı da saçın arasında kaybolmuş olabilir. Değil mi?
Sen karışma.
Denk. Ben görmüyorum.
Evet. Sen görmüyorsun, sen Ezgi ile bu arada kremler deniyorsun.
Ha, pardon. Kafa gitti benim. Özür, çok özür diliyorum.
Evet İpek sen de gel.
Sanat.
Sen de gel dükkanın vitrinden bak. Dükkanın vitrinden bak.
Şimdi bunu alırsanız, böyle yaparsanız, tabii.
Saç saç. Saçı saç.
Saça değil.
Evet arkadaşım sen yavaş yavaş kıza doğru mail ediyorsun, Ezgi'ye doğru.
Abla neye bakıyor?
Arkadaşım sen işine bak.
Evet. Bence e, saçlarınızın doğası o kadar müsait ki...
Hayır hayır, kıza karşı çok şey ol. Saçlar kokla, elinin içine al, avucuna al saçları. Kokla hmm, falan yap.
Biz çıkalım mı komple?
Hayır.
Biraz yalnız kalmak ister misiniz?
Arkadaşım lütfen evet. Evet.
Bence gerçekten saçlar size
Saçlarımı sarı. Hı hı.
Burun, burun, burun.
zaten burun burun zaten daha güzel.
Hayır, burnunu soksana.
Burnumu sokacağım şimdi saçına ha. Çok sinirli bir kadına karşı.
Arkadaşım bunu romantik şekilde sok burnunu saça.
Böyle bir müzik çalarsa burnumu sokacağım saçınıza. Gerçekten saçlarınızın burnunuzla ahengi inanılmaz.
Al avucunun içine.
Bir insanın proporsiyonu bu kadar mı güzel olur ya Rabbi? Bakıyorum uzaktan ki bu uzağım benim.
Ay çok.
Daha yaklaşabilirim. Ama yalnız gelmemişsiniz o yüzden. Şimdi saçları...
Kız kardeşim sakıncası yok yani.
Ne dedi? Ne dedi?
Olaylar çok karışık burada.
Ezgi ne dedin?
Ben kremciyi kapıyorum.
Ezgi ne? Aç şu dükkanı. Ezgi ne dedin?
Kız kardeşimle birlikte geldim dedim yani sıkıntı olmaz dedim.
Ha, kardeş erkek değilmiş.
Bizim dükkan nasıl ün yaptıysa...
Evet, o zaman elini tutarsın, elini tutarsın. Ay sizi titremeye başla Ezgi, titre.
Ama ben dükkana bu tarz aletlerle gelmeyin diyorum.
Arkadaşım.
Cep telefonu, cep... Ya ben nasıl bir toplumun arasına düştüm ya?
Evet, sen titrerken, sen elini tutarken İpek, sen de ne oluyor burada ayol diye at kendini içeri. Ezgi sen çok titre.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun bu kıza?
Titretiyorum. Kadınlar üstünde böyle bir etkim var. Yoksa krem satmıyor hiç.
Arkadaşım. Yapma şunu.
Ben ne yaptım? Titriyoruz işte.
Titriyor. Sen de işte titremeyi bırakamıyorsun elini. Öyle bir kavramış ki elini bırakamıyorsun. Müşteriye de mahcup oldun. İpek gir devreye.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun bu kıza?
Hanımefendi çok özür diliyorum. Ee, sizinle hemen ilgileneceğim ama bir müşterim şu an e, krize girdi.
Bırak diyorum.
Dükkanı kapıyorum ben.
Lan kızın saçı, kızın saçı prize girmiş olmasın.
Kızın saçı niye prize... Vay maşallah bir şey söyleyeceğim.
Ay çok güzelmiş çok.
Ee, manitaya karşı bu eli kullanmayın. Çünkü gerçekten yıpratıcı. Ama yine de tebrik ediyorum.
Ezgi kalk ayağa. Oh geçti de. Titremen durdu.
Oh geçti.
Kim geçti?
Titremem. Geçti.
Ya ne saçma bir dükkan bu. Neler yaşadık iki dakikada burada ya.
Evet ve bak alttan dipten sarılar çıkıyor mu? Hayır hayır.
Ya bilekten mi? Ayak bileğinden.
Kızın dibine bakacaksın.
Efendim?
Kıza kızın dipten çıkıyor mu?
<laughs> Ayak bileğine baktım. Vallahi sarı çıkıyor.
Gerçekten mi?
Hayır.
Arkadaşım sarı, de ki sarı çıkarttım.
Teknik mümkün değil böyle bir şey.
Kendi reklamını yap İpek'e karşı.
İnanır mısınız? Hanımefendi saçlarının yine çocukluğundaki gibi sarı çıkmasını istiyordu ve kullandığımız kremle bakın saç diplerine sarı sarı yine de e, saç kendini göstermeye başladı.
Bravo, bravo,
Çok teşekkür
Estağfurullah, estağfurullah.
bravo.
Bu mamul e, yurt dışında da yok satan bir mamul.
ediyorum.
O sadece bizde var.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür et. Ezgi'yi alkışlarla gönder yerine.
Ezgi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Abla sabır diliyorum.
Şey, mikrofon.
Olsun, alacaklar ona. Çok bir şey değil. iki bin beş yüz euro.
Evet İpek konuş. Sen şey dövünerek anlat derdini. Benim bir kızım var.
Beyefendiciğim çok rica edeceğim. Benim bir kızım var. Saçları şahane güzel. Uzun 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 uzun.
İsmini sor.
Ee, ismini merak ediyor musunuz?
Yok hiç oralı olmadım ben yani.
İsmini sor arkadaşım.
Tam isminiz nedir?
Ee, Rapunzel'in annesiyim ben. Kızımın adı da Rapunzel.
Şimdi kızın sıkıntısı saçın uzunluğu olabilir. Saçı birazcık kısa kestirse belki.
Ama kırılmış saçları, çok mutsuz, çok ağlıyor.
E bunca yıldır ilgilenmediyse kırılır saç tabii. Saçın da bir canı var çünkü. Saç kırılır yani. Benimle için bu kadar ilgilenmiyor. Niye bana karşı bu kadar ilgisiz diye saç.
İpek sen kendini yerlere at, dövün de ki kapadı kendini güzeller güzeli. Hiç kimseyi beğenmiyor. Bir kulenin tepesinde yaşıyor. Evet.
Ama lütfen, lütfen ona yardımcı olun. Lütfen. Kapattı kendini yerlere, yerlere kapattı. Böyle kapattı, kulelere kapattı.
Gel buraya, aç dükkanı. Aç dükkanı. Kadının kafasını tut.
Ay, ne yapacağımı bilmiyorum ben, ne yapacağımı bilmiyorum.
Hanımefendi kendinizi böyle yıpratmanıza hiç gerek.
Kızım, kızım çok mutsuz. Çok mutsuz kızım, ne olur onun saçları.
Salla onu İpek, salla.
Ne yapayım?
Allah'ım her gelende bir titreme yaşıyorum ben bugün. Ee,
İpek öyle sert vur ki omuzlarına vur onun.
Ha.
İpek oyunla içinde vur. Kızım kapadı kendini, bulamadı yiğidini falan.
Kızım, kızım kapattı kendini, bulamadı, yiğidini bulamadı. Saçlarının kırığına bir dert arıyor. Bir dert arıyor, ne olur, ne olur.
şurada odun var. Odun var şurada. Onunla vurursan.
Arkadaşım müdahale etsene.
Edemiyorum. Altta kaldım şu an.
Söyle.
Yoksa normalde ben çoktan müdahale
Allah.
Arkadaşım mamülünden bahset.
ederdim. Şimdi üzülmenize hiç gerek yok. İ- iki dakika vurmayı ara aralarsanız e, çok inanılmaz bir mamul var bende. Bir krem var.
İşte, işte aradığımız mamul bu. Vallahi sizde o mamul. Billahi sizde o mamul. Ne olur kızımı kurtarın. Kızımı kurtarın, ne olur kızımı kurtarın.
Lan devreye girsene.
Ezgi sen geri gelsene ya.
Arkadaşım.
Gözünü sevdiğim ya ben.
Devreye gir hemen.
E, şimdi izin verirseniz ben devreye gireceğim.
Ama kızın dilinden anlaman için onun seviyesine inmen lazım. Sen de dövünerek konuş onunla. Evet buyurun.
Kızımı kurtarman gerek, kızımı kurtarman gerek.
Evet.
Kendini kuleye kapattı.
Ben e, sizin kadar rahat olamıyorum. Çünkü tam arkamda kamera olduğu için şu an e, YouTube'da hazır bir videom var. Amors dediğimiz.
Lan dövünerek kıza cevap versene.
Aa!
Kurtaracağız kurt.
Hanımefendi hepsini kurtaracağız. Kızınızı da kurtaracağız. Geleceğini de emin eller altına alacağız. Hiç Tövbe ya Rabbim ya.
Ya çok mutsuzum, çok mutsuzum, çok mutsuzum.
Hepsini ben çözeceğim. Hepsi, siz yeter ki rahat olun.
Sizi kuleye götürmem gerek. Sizi hemen kuleye götürmem gerek.
Beni kuleye götür, Bodrum'a götür.
Hemen, hemen sizi kuleye götürmem gerekiyor hemen.
He? Tövbe, bayağı rağbet görüyorum ben değil mi erkek olarak?
Hemen, hemen, hemen.
Dur, kulenin önüne gelin. Tam kuleye yaklaşırken o sırada Ezgi dertli dertli bir şarkı söylemektedir. At saçını önüne, dertli dertli şarkını söyle.
Kader diyemezsin, sen kendine ettin. Aşkıma sevgime.
Kes ulan kes!